Evet, selam arkadaşlar. Şu anda Bursa'nın Yenişehir ilçesinin Burcun köyüne geldik. Burası benim köyümdür. Doğa harikası, gördüğünüz gibi. Şahane bir doğası olan bir köydür. Buraya gelme sebebimiz şu. Işık ikazlı şamandıra yaptık. Bu şamandırayı denemek için geldik buraya.
Geçen sene de buraya gelmiştim. Akıllı olta. Kendi kendine balık tutan olta. Google ya da YouTube'da yazarsanız ya da kanalıma girerseniz akıllı oltayı görebilirsiniz. Kuruyorsunuz, bırakıyorsunuz, kendi kendine balık yakalıyor. Böyle bir olta. Başarılı bir çalışma oldu. Şimdi biraz sonra deneyeceğiz şamandıramızı. Bakalım başarılı olmuş mu? Görüşmek üzere.
Güzel gezdiriyor ama.
Batırmıyor ki. Heh. Bak yaktı biraz. Bak gördün mü? Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şu anda balık vuruyor oltaya. Sürekli yandığında çekebiliriz. Evet. Hazır. Hadi bir daha yak. Çek. Hadi olmadı. Şimdi. Evet, gel bakalım. Gel bakalım. Gel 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 gel. Evet. Şamandıramız görevi başarıyla tamamlamıştır. Şamandıramız gece balıkçılığı için gayet uygundur. Tamam.